Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün dolapta ne buldum biliyor musunuz? Ta Kiev'e gittiğimizde oradan aldığım sürpriz yumurtayı buldum ama hala açmamışız. Ve ben de bu kadar sabredebildiğime inanamıyorum. Yumurtayı açalım öncesi detaylarını anlatayım. Burada
Hangi serinin? Elsa ve Anna mı?
Frozen diyelim. Buraya okuyabilenleriniz var mı?
Evet, hadi açalım bakalım, içinden ne çıkacak merak ettim.
Umarım buz tutmamıştır içindeki.
Elsa mı Anna mı?
Elsa sence?
Bence geyik çıkacak gibi geliyor bana ama.
Geyik bilemedim. Ana. Arkadaşlar ben bu Kinder Sürpriz'in en çok çikolatasını çok seviyorum. Çikolatası bana güzel geliyor. Bayağı güzel geliyor.
Evet, onu bir kıtırt yapalım mı?
Ana.
Kıtırt yaptık.
Yok kadar yapmadık. Kendisi açıldı.
İki tane göz oldusu.
Ay. Olaf.
Olaf mı? Ay, en çok sevdiğim Olaf. Paket aç bakayım nasıl bir şey çıkacak. Olaf'ın neyi?
Tamam.
Olaf'ın kendisi çıktı sanırım.
Evet, Olaf'ın kendisi çıktı. Hangi figürler varmış?
Ya, geyik de varmış bak. Olaf'ı yapalım mı o zaman?
Yapalım. Nasıl yapıla bakmamız lazım. Şu arka kısmı.
Zaten iki parça.
Olaf'ı da ben çok seviyorum Elsa'da.
Evet, o çok komik bir karnı adam.
Hatta video bittikten sonra gideceğim Elsa'ya açacağım.
Sanırım oldu oyuncağımız. Neyse, buradaki kinderleri alırız. Onlardaki seriyi tamamlarız.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.